Herkese selamlar. Ee, dövüşten sonra işteyiz ve beni ziyarete, benim üzerimde büyük emeği olan e, hem e, kuvvet antrenmanlarımda hem sportif danışmanlığımda e, büyük emeği olan e, kaç senedir artık bir üç sene vardı hocam.
Danışmanlığım. Evet.
üç senedir bir yerdeyiz ve üç senedir e, ve en son maçında da e, tam iki ay hazırlandık. Yılmaz Hoca'yla. Yılmaz Hocam hoş geldin. Yani sana teşekkürümü bildirirəm sana.
Hoş bulduk. Merhabalar. Rica ederim.
Yani dövüşə çıxarkən də bir güzel masaj. Və masaj olmasa da olmazdı. Yani çünkü tam hazır oldum.
Ee,
Sağ olasın hocam. Maç nasıldı? Hoşuna gitti mi?
Genel olarak son yıllarda izlediğimiz en güzel maçtı diyebilirim.
Sağ ol hocam.
Yani hiç e, mübalağa etmeden söyleyeceğim. Mütevazı olmaya da çok gerek yok. Bu tüm branşlar için söylüyorum.
Teşekkürler hocam.
E, kalite her zaman kalitedir diye düşünüyorum. E, inşallah devam etmesi için ikna etmeye çalışıyorum. Bakalım. <laughs>
İnşallah.